Hello! Kanalıma hoş geldiniz. Her seferinde farklı bir Pınar karşılıyor size ama olsun. Arkadaşımla dışarı çıkacağız, alışverişe gideceğiz. Çok bir şey alacağım söylenemez ama işte gene de birkaç bir şey bakacağım. Yurda yerleşmeme çok az kaldığı için ihtiyaçlar çıkıyor sürekli. Dün annemle saç kurutma makinesi, işte <laughs> sonra kahve makinesi, kirli çamaşırlık sepeti falan aldık yani. Kirli çamaşırlık sepeti ne demek ben de bilmiyorum. Kirli çamaşırlık desem yeterliydi. Sepetini de ekledim, neyse. <laughs> Ama bir kolye seçeceğim. Bakalım ne. Bu arada benim okulum 13 Eylül'de açılıyor ve ben 10 Eylül'de falan yerleşmeyi düşünüyorum yurda. Hani alışmak için. Yolları falan öğrenmek için. O kadar erken gideceğim yani. Şunun şurasında gerçekten bir hafta kaldı. O yüzden çok heyecanlıyım. Hatta bir haftadan daha az, 6 gün var şu an. Belki siz bu videoyu izlerken 5 gün kalmıştır ya da daha az. O zaman sonra bir yerlere otobüsle gideceğim. Otobüse binmeyeli neredeyse 3-5 ay olmuştur. Takamadım kolyeyi de. <laughs> Annemler aldı arabayı. O yüzden ben otobüsle gideceğim. Arkadaşımın bundan haberi yok. Umarım beni <laughs> yarı yolda bırakmaz. Çünkü ne zaman bir yere gitsek genelde ben arabayla onları alıyorum falan. O yüzden şaşırabilir şimdi araba olmayacağı için. Öğrenci olacağız sonuçta. Alışmamız lazım bunlara. Diyerekten şimdilik kapatıyorum. Şöyle hazırım. Outfitimde böyle bir elbise var. Altına da büyük ihtimalle spor ayakkabı giyerim. Rahat olmak için. Öyle şimdi ben kapatacağım. Arkadaşımı bekleyeceğim. Zaten sonrasında çekerim. Arkadaşlar şuranın haline bakın. Bunlar yurt odamda kullanacağım eşyaların sadece birkaçı yani. Daha buraya eklenecek şeyler olabilir yani. Aklımıza geldikçe koyuyoruz. İşte nevresimdir, yorgandır, sonra temizlik malzemeleridir. İşte dün aldığımız şeyler <laughs> yani villada bile var yani <laughs> burada gördüğünüz gibi. Burası benim önceden çalışma odamdı. Bu masa tam cam kenarında duruyordu ve ben YKS günlerimin bütün videolarını neredeyse burada çektim. Neredeyse değil, hatta hepsini burada çektim diyebilirim. Burası o kadar şeydi ki böyle her yer kitap doluydu ve ben buradaki bütün kitapları ayıkladım. İhtiyaç sahiplerine verdim ve kalanını da kağıtçıya sattım. İşte kullanılmayacak durumda olanları, çözülü olanları da kağıtçıya sattım. Totalde 89 kilo <laughs> kitap bağışladım ya da işte sattım diyebilirim. Zaten satıştan da çok kazanmadım. Sattığımız abi kullansın diye verdik yani kağıtçıya. Yani bütün kitaplarımı attım, hiçbir şey bırakmadım. Ne MEB kitabı kaldı ne bir şey yani. Böyle bölümümden memnun olmayıp bir daha YKS'ye hazırlanma gibi bir ihtimal <laughs> düşünülemez. Çünkü hiçbir kitabımı bırakmadım yanımda.
Öyle yani, hepsini evden çıkarttım ama çok rahatladı bu oda. Gerçekten hani böyle bir odamız olduğunun farkına vardık. Burayı çalışma odası olarak kullandım. Hem duygusal anlamda hem fiziksel anlamda bu odanın böyle eski haline bürünmesi beni gerçekten etkiledi. Some balık burcu problems. Size söyleyeceklerim var. Yani aklınızda bulunsun diye söyleyeceğim. Eğer yurtta veya evde kalmayı düşünüyorsanız ihtiyacınız olacak birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle kesinlikle kendi yorganınızı, çarşafınızı bunları mutlaka götürün yani bence. Yurdun verdiği ne kadar temizlenip size verirse de onu kaç tane insan kullanacak, bunu aklınızda bulundurun. Ondan sonra en önemli şeylerden bir tanesi daha asma kilit bence. Sonra aklıma gelen saç kurutma makinesi, kahve makinesi. Kahve makinesi sadece kahve yapmak için değil, çay yapmak için de kullanabilirsiniz. Hani suyu kaynatıp ondan sonra anladınız siz yani. Bir nevi o sizin kettle'ınız olacak. Misafir geldiğinde de arkadaşlarınıza <laughs> kahve yapabilirsiniz. O yönden de iyi olur. Askılık, havlu, kendi bireysel havlunuz, isterseniz bornozunuz. Siz orayı otel gibi kullanacaksınız ama hiçbir şey olmayacak. Eğer internetten yurt tutuyorsanız bu söylediklerimi kesinlikle unutmayın. Hatta bir liste yapın, öyle gidin alışveriş yapın yani. Benim de hala eksiğim varmış gibi hissediyorum. Her gün bir şey ekleniyor o yığına. Öyle bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım, aşırı heyecanlıyım, size anlatamam. Bir de okulum benim çoğu arkadaşımdan önce açılıyor. Hani ilk deneyimleyecek olan benim. O yüzden heyecanlıyım ve Aydın'da kimseyi tanımıyorum. <laughs> Çok worse bir durum ya. Artık gideyim de hani ilk günü yaşayayım, sonrası gelir diye düşünüyorum. <laughs> Ama çok gerginim yani. Bakın bu yüzükleri aldım. Hepsi çok hoşuma gitti. Net demiyor ama olsun. Arkadaşlar sadece bir şey alıp çıktım. Buraya gelmem çok zorlu oldu bu arada. Yaklaşık yarım saat otobüs bekledik. Sonra babam bıraktı. Dönüşte de İrem'in annesi alacak. Ayşen teyzeye selamlar. Öyle işte. Üniversiteli olmak çok zor arkadaşlar. Sürekli alacağınız bir şey çıkıyor. Asla bitmiyor. Mezunken daha iyiydi. En azından sadece kitap alıyordum.
Ya kitap alıyorduk ya eşofman.
<laughs> Aynen. Ya kitap ya eşofman yani. Ben hayatımda ilk defa kendime kahve makinesi aldım. İnanılmaz.
Günaydın arkadaşlar. Günaydın diyorum ama saat 1 falan. Uyku düzeninin içine ettim diyebilirim. Arkam çok dağınık görünüyor, kusura bakmayın. Şimdi kendime yulaf lapası yaptım. Sadece şeftali varmış evde. O yüzden şeftali koydum. Böyle bunu yiyeceğim. Bir de <laughs> filtre kahve yaptım. Bayağıdır sıcak bir şey içmiyordum. Yani sıcak kahve içmiyordum. 9 Eylül tıp bardağı ama adı da ebelik işte hayat. Ne yaparsın? Öyle işte bunları yerken dizi izleyeceğim. Bu arada dün çok çekim yapamadım. Arkadaşımla muhabbete falan daldık işte. Yemek falan yerken bayağı konuştuk. Ben de onları hani çekmek istemedim. Yemek yedik, sonra işte bir yerde oturduk, tatlı yedik falan, kahve içtik. O tarz bir gündü yani. Bir de arkadaşlarım da son günlerim olduğu için böyle <laughs> son gün diye dramatize ediyorum ama büyük ihtimalle yani Denizli çok yakın olduğu için sürekli gelip gideceğim. Şimdi bunları yerken ve kahvemi yudumlarken ya Friends izleyeceğim ya da La Casa de Papel, hangisine kafam eserse. Ama şu an La Casa de Papel'i izlersem anneme ihanet ediyormuş gibi olacak. O yüzden <laughs> gidip Friends izleyebilirim büyük ihtimalle. Anneme ihanetten kasıt da annemle beraber izlemeyi düşünüyorduk ama belki de ben onu satarım, bilmiyorum. Söz veremem anne. <laughs> Üniversitenin elektronik kayıtları dün açıldı arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Ben de dün çok fazla yoğunluk olur diye dedim bugün yapayım. Şimdi nereden yapacağım hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok ama <laughs> çözeceğim ve yapacağım. <laughs> Çünkü yüzde kayıt söylenene göre daha zor oluyormuş. Bir sürü evrak isteniyormuş. Burada zaten bütün bilgilerimiz kayıtlı olduğu için E-Devlet üzerinden kolayca halledebiliyormuşuz. O yüzden bir bakacağım, yapacağım yani bir şekilde öyle. Aa, iki tuşla hallettim ya. Resmen üniversite öğrencisiyim şu andan itibaren. Eyyuh, mesaj da geldi. Aa, heyecanlandım. Abi 84. girmişim. Okul numarasının son iki hanesi arkadaşlar. Sizin okula kaçıncı girdiğinizi gösteriyor. Biz zaten fakültede 90 kişi falanız. Yani ben sondan 6. falan girmişim. 80'ydi koca yer alıyordu. İnanılmaz yani, böyle bir şans.
Şu an hala net değilsin. Sana o kadar kızgınım ki kamera. Her neyse. Şimdi annemler geldi. Yemek falan yiyeceğiz. Bilmiyorum artık içerik çıkar mı? Şunu düzelteyim. Galiba bu videoyu burada kapatacağım. Büyük ihtimalle de yurt odasına yerleşirken tekrar görüşüyor olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay.